Sorusu olan yoksa birinci ölçüden on üçün ilk la kararına kadar çalalım. üç, dört. Aynen, son tezene üstten olacak. Dikkat. La, mi, re, mi, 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 re, re. üç, dört. La, mi, re, mi, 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 re, re. üç, dört. Son. dört. La, mi, re, mi, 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 re, re. İkinci ölçü re, do, do, si, do, si, la. üç, dört. üç, dört. Re, do, do, si, do, si, la. Son. dört. Birinci ölçüden gelelim. üç, dört. üç, dört. Son. dört. La, mi, re, mi, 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 re, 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 do, do, si, do, si, la. Üçüncü ölçü do, re, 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 si, do, si, re, do. üç, dört. Do, re, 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 si, do, si, re, do. üç, dört. üç, dört. Do, re, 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 si, do, si, re, do. Son. dört. Do, re, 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 si, do, si, re, do. Şimdi birinci ölçüden gelelim. Üçüncü ölçüye kadar. üç, dört. La, mi, re, mi, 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 re, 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 Do, si, do, si, la, do, re, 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 si, do, si, re, do. üç, dört. üç, dört. Dördüncü ölçü si, do, re, do, si, do, si, la, do, si. Üst teldeki la'yı almamız lazım. Sondan üçüncüsü. üç, dört. Si, do, re, do, si, do, si, la, do, si. üç, dört. Si, do, re, do, si, do, si, la, do, si. Şimdi tekrar dördüncü ölçüyü çalalım. üç, dört. Si, do, re, do, si, do, si, la, do, si. Son kez üç, dört. Birinci ölçüden gelelim. üç, dört. üç, dört. La, mi, re, mi, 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 re, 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 do, do, si, do, si, la, do, re, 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 si, do, si, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, do, si. üç, dört. Beşinci ölçü La, do, si, la, si, la, la, sol, la. Altıncı ölçünün ilk kararını da birlikte çalalım. üç, dört. La, do, si, la, si, la, la, sol, la. üç, dört. İkinci kararını da birlikte çalalım. Altıncı ölçünün. La, do, si, la, si, la, la, sol, la, la. üç, dört.
Beşinci ölçü, altıncı ölçü ve yedinci ölçünün ilk la'sını çalalım şimdi. üç, dört. La, do, si, la, si, la, la, sol, la, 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 re, mi, sol, la. Tekrar üç, dört. Son dört. La, do, si, la, si, la, la, sol, la, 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 re, mi, sol, la. En baştan yedinci ölçünün ilk la'sına kadar. üç, dört. La, mi, re, mi, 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 re, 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 do, do, si, do, si, la, do, re, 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 si, do, si, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, do, si, la, do, si, la, si, la, la, sol, la, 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 re, mi, sol, la. üç, dört. Son kez üç, dört. Buraya kadar sorusu olan var mı? Şimdi yedinci ölçüden on ikinci ölçüye aşağı yukarı aynısını çalmamız gerekiyor. Tek değişen bölüm sekizinci ölçünün ikinci nota grubu. ikide neydi? Melodi do, si, Muğla motifi do, si. Onun yerine Ankara motifi do, re, si çalacağız. Orada da bir düzeltme yaptık. Do tezene, re ve sol alttan tezene, fa diyez üç ve si de çarpma olacak. Şu yani. Direkt oraya bakabiliriz. Yani sekizinci ölçünün ikinci nota grubu. Do, re, si bemol iki çarpma.
Do, re, si. üç, dört, do, re, si. üç, dört, do, re, si. yedinci ölçünün başından gelelim. Şu. Re, do, do, re, si, do, si, la. Tekrarlıyorum. Re, do, do, re, si, do, si, la. üç, dört. Tek değişiklik sekizinci ölçüde. Geriye kalan bölüm aşağı yukarı aynı. Tam da değil. Tabi sonunda o re, mi, sol, la yok. Ama o kadarını da herhalde anlatmam gerekmiyor. Çünkü o kadarını zaten okuyabiliyorsunuz. Ee, yedinci ölçüden gelelim. yedinci ve sekizinci ölçü. üç, dört. üç, dört. Devam. Bir de şimdi on üçüncü ölçü yok ama on üçüncü ölçü varmış gibi varsayalım. on üçüncü ölçünün ilk la kararını da birlikte çalalım. on birden gelirsek şu olmuş oluyor. Yani on bir, on iki bir de on üçün ilk la kararını da birlikte çalıyormuşuz gibi. üç, on birden gelelim. üç, dört. Son tezene üstten olacak. Şimdi yediden gelebiliriz değişikliği yaparak. yedinci ölçüden on üçüncü ölçünün ilk karar sesine kadar. üç, dört.
Çarparken de tabii Si ağırlık duyulması lazım. Genau. Fa, fa diyez, fa diyez, ama şöyle fa diyez üçe de birlikte çarpacaksın da e, Si ağırlıklı duyulması gerekiyor. Bence bir baştan çalabiliriz ya. Sorusu olan var mı buraya kadar? Sorusu olan yoksa birinci ölçüden on üçün ilk la kararına kadar çalalım. üç, dört. Aynen. Son tezene üstten olacak. Dikkat. Tekrar. Birinci ölçüden on üçüncü ölçünün ilk la kararına kadar. üç, dört.